Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben Tarık Cıtırkın. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Param bayağı düşmüştü. Bilmiyorum yayınları takip edenleriniz var mı? Para 47 milyona kadar düşmüştü. Fakat şu an gördüğünüz gibi 91 milyonum. Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Hemen göstereyim. Arkadaşlar beta'dan beri aradığım ama bulamadığım item. Evet, onu buldum sonunda. Sonunda Secret Document'i çıkardım. Fakat o gün kayıtta değildim maalesef ve bunu siz göremeyeceksiniz. Bu yüzden çok üzgünüm. O yüzden size böyle ufak bundan bahsetmek istemiştim. Ve arkadaşlar 3 aydan beri Arena Breakout Infinite'ye içerik üretiyorum. Ve benim biliyorsunuz yakın arkadaşım Semih Lahsa, o da benimle birlikte içerik üretiyor. Ve 3 ay sonunda şu anda 650 aboneye kadar ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoları izleyip beğendiyseniz kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Ve benim gibi içerik üreten Xlahsa yani Semih'e de gidip abone olabilirsiniz. O da benimle birlikte içerik üretiyor. Bu arada bon alımlarınız için arkadaşlar sponsorumuz Kysupin'i tercih edebilirsiniz. Hem indirimde hem de hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Videonun Game 1, Game 2 kısmı var. Game 1'de ses sorunu var. Ben yine yazdım oraya. Bilginiz olsun. Ama güzel iki video sizi bekliyor. Hepinize iyi seyirler.
Don't blame me. Accept your derrota, cabrón.
Herkese yeni sponsorum Kysupin'den selamlar. Kysupin ile Arena Breakout Infinite Bonds alıp yüklemek artık çok uygun ve kolay. Arena Breakout Infinite bölümüne tıklıyoruz. Ardından istediğimiz bondsları sepete ekliyoruz. Sepete ekledikten sonra size oyuncu kimliğinizi girin diye söylüyor. Oyuncu kimliği nedir arkadaşlar? Oyunda size hemen göstereyim. Oyunda sağ üst tarafta kendi isminize tıklayıp ardından sol tarafta ID kısmında yazanı kopyalayıp oradaki bölüme yazıyorsunuz. Ardından sepete git diyorsunuz. Sepete gittikten sonra üst tarafta kuponlar bölümüne benim kendi kodum ctrkN'ı yazıp %5 indirim kazanıyorsunuz. Ardından alışverişi tamamlayıp bondslarla birlikte oyun içerisinde safe kasaları, ardından elite case veya coin satın alabilirsiniz. Hepinize keyifli alışverişler ve oyunlar arkadaşlar.
Over here! You're going 6 feet under! You are a brave one!
Öyle bu oyun işte be.
Ananın şeyinde doğduk oğlum.
Soldayız galiba.
Bok gibi yerdeyiz. Gördün mü Semih tepeye?
Hayır.
Sağımız koşabilir Semih.
Sağımıza dikkat köprü.
Direkt basmaya oynayayım mı ben buradan?
Oyna oyna. Direkt basma, içeri oynuyorum Semih. Solda nasıl hiç doğmadı lan? Alp abi koş koş durma.
Koş sen abi, ben şeydeyim. Ya da içeriden tutarız ya.
İçeriden içeriden.
Düğme solda değil mi direkt içeride?
Evet evet burada sağda bas. Çabuk bas abi. Ananı satayım bir de aynen.
Anam bir dakikayı da açtılar ya.
Ne yapalım, onların üzerine mi oynayalım?
Bence cross koyalım buradan. Geldiklerinde vuralım. Sürpriz abi.
Nasıl vuracaksın?
Tamam. Biri arkaya baksın. Ben buradan gelirlerse mıhlayacağım.
Direkt bu kapıya cross'um ben.
İlk onlar girecek, kesin buraya gelecek.
Onlar fightlıyor galiba ha.
Kapıyı açacaklar.
Onlar fightlıyor orada herhalde.
Olabilir.
Direkt longa koşun. Asla buradan gitmeyin. Direkt longa koşun. Long'dan oynayalım. Eğer burada bizi tutmuyorlarsa. Çok çok net patlıyor.
Deli gibi nade patlıyor orada. Kendilerini içeri atarlarsa da sanki buraya koşamayacaklar.
Tamam işte o yüzden longa gidelim. Long'dan araya alalım.
Ya kapıya baksan kaç saniyesi var. Aykut abi kapıya bak kaç saniyesi var.
Bence onların girişi bile zor olacak aslında var ya, biz orada onları direkt üstüne koyup arkaya mı?
Aykut abi kapıya bak kaç saniyesi var.
Hayır hayır normal.
Ha buradaki kapı.
33.
33 adamlar 7 saniyedir içeride.
Evet girdiler.
Diğer
Orada fight
Vuruyorlar.
tarafta ateş ediyorlar.
devam.
Girdiler.
Direkt longa koşabiliriz bence. Tarık gel içeri.
Geliyorum daha var ama.
Dur bir, dur bir. Koştular buraya.
14 saniye.
Nade atıyor. Sana attı dikkat.
Onu satayım dibimde.
Öldü bir tanesi.
Öldü bir. Ölüyorum abi. Öldü iki.
Bomba atacağım.
Kapıyı kapattı. İki kişi vurdum.
Merdivende sessiz. O bomba attığın yerde. Solda.
Bombayı ben attım.
Tam solda aynı yerde.
Tamam attım bombayı.
Geliyorum.
Gel.
Bomba duyunca söyleyin.
Bot varmış. Botlar geldi beyler.
O adam kesin şeyde. Adam o zaman solumuzda bir yerde ha. Karşıya da nade patlıyor.
Öldü.
Ay,
Teyze
Öldü mü?
öldü.
Güzel.
açmış.
Çok iyi.
Çakala bak.
İler karşımızda da deli gibi nade'ler patlıyor. Ben şu benim lootları hemen giyeceğim.
Oğlum adam dörtlü bir şey bulmuş lan. Ameliyat kitini çıkarmış.
Bu adam sen vurmuşsun Semih. Ben vurmuşum.
Yok bu şu adamı sen vurmuşsun abi. Şu. Bu adamın SVD'si vardı.
Ha siktir altılı var.
Öyle vurulmuş.
Line. Adam line alırken basmışım.
İyi, çok iyi, çok iyi.
Za. Çok iyi. Beyler adam line'ı tam atarken case'e vurmuşum.
Çok iyi.
Long'u almadınız değil mi?
Longa almadık. Ben kırmızıdayım. Karşıya bakıyorum.
Bunlar oradan kaçıp buraya geldi de mi oldu yoksa sol taraf giremedi.
Saçma sapan bir şeyler yaşandı kanka, saygısızca. Ama biz orayı tutmamız lazım bu arada.
Ben kırmızıdan şu an full PC odasına doğru bakıyorum.
Sen Semih bizim girişi tut. Aykut abiyle biz long'tan oynuyoruz. Aykut abi gel.
Bizim girişin kapısı kapalı değil mi lan?
Ben bilmiyorum onu.
Kapattım.
Bir şey gözükmüyor. Sen ne buldun dedin Tarık? Lion mı buldun?
Abi duymadın mı?
Bir şeyler duydum da o sıra tam duymadım.
Abi adam tam line'ı atarken safe kasasına vurmuşum.
Ha, çok iyi.
Yok galiba kimse orada ha?
Kimse yok ki burada.
Sessiz. Aynen, yok burada adam.
Aykut abi sen de gel buraya. Ben bir aşağıya açayım geleyim.
Tamam.
Sonra ben senin yerini alayım. Sonra sen de git nereye açacaksan aç. Ha, aşağıda adam var mıdır acaba? Birisi kaçmış mıdır?
Belki.
Biz birazdan anlayacağız guys. Evet, senin önünde mi?
Adam vektörle taradı. Evet. Vektörle taradı birini.
Bana acaba tutlayan birisini mi vurdu?
Bilmiyorum, olabilir. Derseniz gelin buraya bir agro yapalım.
Oğlum sağdan çıkalım.
Olur, çıkın ikiniz, ben de burada sizi bekleyeyim.
Bekle şu kasamı açayım.
Diyorsun Aykut abi.
Gidelim. 10 saniye var bana.
Abi ya kasa diyorsun da hala dokümantasın. Boş ver kasayı.
Aykut abi sen o kasayı mı açtın? Bir dakika Aykut abi sen dokümantı mı açtın?
Ha, evet. Arkayı açtım.
Tamam. Tamam aç orayı da.
O zaman ben de ortaya açayım amına koyayım. Sen en üstü mü açacaksın Semih?
Ben ortaya açmış oğlum birisi.
Aman ne koyayım, adam açmış işte dediğim gibi.
Hı? O kanka o kilitli yeri aç.
Tam sen o zaman tek açmış oluyorsun oğlum.
Yapacak bir şey yok. Bende yok. Anahtarlar yanımda değil.
He.
Tamam nokta. Kaçmış olayım diye sana orayı da açtırmayayım ya. Tabii.
Şerefsize bak. Gel benim buraya bak lan. Girmesin adam timingle.
Geldim.
Bot doğdu lan sanki. Biri koşuyor.
Ben koşuyormuş.
Aykut abi açtın mı? Gözünü sevdiğim.
Açtım gidiyorum ben.
Ben de buraya açıyorum, hemen bekleyin. Bir tane ikili var.
Arada bir şey söyleyeceğim. Tarık, Tarık.
Ha.
Aykut abi sen buraya gelmeyeceksin ki. Sen ya da Aykut abi sen gel buraya.
Oraya mı gideyim ben?
Gel buraya. Gel buraya. Ananı sikeyim. Bana bir yer sıkıyor. O ne lan?
Bottur.
Botların sesi gelmiyor abi, adamın ateş etmesi. Sen burayı tutacaksın abi, tamam mı?
Tamam.
Ay, şey Tarık, Tarık.
Ha.
Orta çıkıştan fake verelim.
Orta çıkış açılmadı ki.
Ha, bura yani. Buradan çıkışı fake verelim, öyle çıkalım sağdan.
Tamam.
Ne diyorsun?
Ama Aykut abi açsın o kapıyı, tek başına fakelesin.
Ver. Tamam. Aykut abi.
Heh.
Git orta şeyi aç. Burayı yani. İçeriden aç, anladın mı? Bizim alt çıkışı.
Alt çıkışı aç diyor abi.
Alt çıkış açacağım.
Aynen.
Tamam.
Alt çıkışı aç. Sonra kapıya git abi. Ya çok büyük ihtimal senin kapıdan oynamak isteyecekler. Ya da bize doğru gelecekler. Biz de ufak ufak götüm götüm çıkmış olalım. Adamları fake'e karşılaşmayalım.
Söyleyeyim bana. Aç dediğiniz açarım.
Aç abi sen.
Açayım mı direkt?
3-4 saniye açalım.
Aç aç sen aç. Sen direkt koş, longa koş ya da yakınından al. Ama kaçabileceğin yerde dur Aykut abi.
Hı.
Bende susturucu yok.
Dedi. Ne lan? Sikeceğim botunu ama ha.
Bot sıktı.
Kanka ben sağ tepeye çıkacağım.
Bot var önümde.
Ne mı sıkıyor lan?
Ha öldü.
Sana mı sıkıyor?
Öndeki bot öldü. Nereden vurdu?
O zaman kırmızı kapı tarafında. Çünkü oradan bir ses geldi.
Evet. Ben duyamadım ama arabaya doğru neydi atıyorum? Attım.
Orada mı?
Hayır.
Bakıyorum ben kırmızı tarafına full bak.
Kapıda, kırmızı kapıda.
Öldü. Daha var mı bilmiyorum.
Oynayayım buradan ben de. Ne yaptınız?
Bir kişi gördüm öldü.
Açıyorum kapıyı ben.
Ben Tarık'a doğru geçiyorum.
O uzaktan.
Nerede? Uzaktan mı? Yerimi geri geçiyorum.
Evet. Uzaktan tepeden. Bakıyorum bu adama. İki tane silah var Semih. Ozzo TV.
Ona bakarız sonra. Uzaktan nerede?
Büyük ihtimal bizim tepeden kanka tepe.
Görmüyorum.
Ya da Çanakkale tepesi falan. 40 saniye bizim çıkış gidiyorsa 40 saniye.
Öldürdüm.
Bizim tepe miydi?
Helal.
Çanakkale tepesiydi.
Tamam, Çanakkale içi de olabilir. Aykut abi kırmızı kapıyı açacağım. Bekleyeceğiz burayı.
Tamam.
Görmedim kimseyi. Aykut abi gel benimle. Yok sağ sol. İçi göremedim Çanakkale'nin içi.
Boş gibi buralar.
En tepe boş.
Sonuncu adam vurmuş olabilir misin ama acaba?
Olabilir.
Eminim eminim ben sıcı susturucu vurdum.
Burada altı kasklı buldum. Oy. Kim vurmuş bunu? Adnan vurmuş. Vay kardeşim. Aykut abi.
Efendim.
Bu adamın alsana şunu. Yeleğini al. Alabiliyor musun? Var mı yerin?
Kim? Alırım.
Tamam, yeleğini al abi sen. Kaskı ben aldım. 1 kill 2.6. Güzel.